Merhaba arkadaşlar, ben Leafplaying'den Kaan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games değil, Minecraft Hexxit oynuyoruz. Bu bölüm en son. Tabi ben bir dakika, ben ışığı açıyorum hemen. Tamam, açtım. Şu çantayı şuradan. Çanta nedir burada abi? En son bölüm ben şurada gördüğünüz üzere bunları yapıyordum. Yapıyordum. Bakın yapıyordum. Yaptım da. Hatta bakın. Dan, deren, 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 deren. İşte gördüğünüz gibi bunu yaptım. Ta ki videoyu bitirene. Videoyu bitirdim. Video bitti. Ve de baktım ki kaydetmemiş. Sonra dedim ki Allah belamı versin yaptım böyle. Videoyu kaydetmemiş. Çok acı verici bir duyguydu arkadaşlar. Çok acıydı. Çok acı verici. Oha, ne oldu? Siz benim gibi durumlara düşmeyin. Bildiğiniz acı verici. İşte neyse. Siz yani anlarsınız, illa video çeken birisi varsa aranızda. Hayır ya, sen niye geliyorsun? Dur bir. İlla arkadaşlar aramızdan illa video çeken birisi varsa onun da başına gelmiştir yani illa. O iki tane kırmışız lan. Niye iki tane kırmış? Video çeken bir arkadaşımız varsa illa onun da başına gelmiştir. Bir tane kaldı. Yani arkadaşlar Game mode'da anlamadım. Hatta kanıtı da bu yani, yapıyorum burada. O kadar uğraştım. Bunları gittim aldım. Bakın şu growth'ları, çakıl taşları, kum, şunlar, killer falan hepsini topladım yani. Yalan söylemiyorum yani. Siz yani biliyorsunuzdur. Belki benim durumuma düşen birkaç tane arkadaş vardı da bir tane yetiyordu bize. Niye ben fazladan yaptım ki? Şimdi gidelim, uyumaya daha sıra var da. Hatta biz bugün uyumayalım. Biraz keşif yapalım. Biraz gidelim böyle dalalım da ölelim, öldürelim. Şimdi veyahut da ben şimdi bir gidip uyuyayım. En iyisidir. Şurada uyumadan önce bir şurada bir tane kağıttan T, K, M, U, L K, Keep inventory True. Hadi. Mevcut değil. Ayarlar. Çok oyna. İnternet tamam. Tamam. Oynadım. T. Game rule. Keep. Inventory. Inventory. True. Oyun kuralları güzel. Artık bir şey sıkıntı yok. Ölelim yani. Şimdi artık sıkıntı falan kalmadı. Teşekkürler kağıt. Daha işim kalmadı. Ama şuraya asarım ben onu. Şifrem de yazıyor orada. <laughs> Cim şey Premier. Ha, bir de yeni premium hesap aldım. Video içinden ne çıktı bakar mısın? Dananana kızım şu an var ya. Oo, gel bebeğim. Geceleri akalım. Hadi. Ananı. İçeride chest falan var da orada almıştık en son oraları. Şu an şu siyah şey yapacaktım da. <laughs> Adını bilmediğim şey. O siyah şey yapacaktım. Yapamadım. Niye doğmuyorsunuz lan siz? Oha. Bildiğin ne bulduk lan biz burada böyle? Oo. Ananı satayım. Ay, ah, patladı. Ölüyorum. Ölüyorum. Ananı. Oy, sakin olun babysi. Yanıyorum. Evet. Yemek ye Kaan. Çabuk ye, yemek ye. <laughs> Şu an çok şey oldum böyle. Odaklandım bildiğin odak noktam. Tamam, sen orada yanarak ben seni öldüreyim. Tamam. O siktir, o siktir. O iron çıktı lan. Çıksana baba. Bunu aldık. Oh yeah. Hayır. Nerede lan bunlar? Ay koş. Yani taklidini bile yaptım ya.
Tamam, onlar gerizekalı, oradan çıkamaz. Kolumda ben. Tamam. Ben şunu almalıyız. Şurada zombi vardı, gerizekalı beni görmedi. Ha siktir. Sen nesin lan öyle? Ölmüyor da. Aha. Göremiyorum. Körlük yarattı. Yalnız olaylar ola anız. Oh, küfür ediyordum az kalsın. Anız. Ay, yukarıda bir tane bebe var. Oş taşka. İyi geçirdi bebe. Ha siktir. Alttan üstten combo combo. Beyler öldüm. Aa, keep inventory yapmıştım. Ya. Ya dur sen de. Ayarlar. Video ayarlar. Hayır. Çok oyun ayarlar. Abi şunu aç, full yap. Tamam de, tamam de. T. Game rule. Game rule. Game rule keep. Game rule. Keep. Yani Tori. Tori. True E. Oyun kuralları güncellendi diyor. Ama bir nasıl öldüm?
Senin yüzünden öldüm zaten. Tüm yarımı sen yedin. Taşka şuraya inelim de biz. Şu an güvende miyiz? Evet. Şu an güvendeyiz. Şuradan ben ana. Zaten bize çok fazla bir şey yoktu. Bunlar vardı. Ne anası? Aynen böyle. Bu burada. Bu burada. Bu burada. Tamam gerisi yallah. Şimdi gelin la bebe. Ters yatırıp anladınız siz. Babana. Öldüm. Heh, bakın şimdi oldu. Tamam. Ben daha gitmiyorum oraya. Daha gelişmem lazım benim. Şu ayrımlar nerede? Ayrımlar nerede? Ayrımlar nerede? Saçlarıma baktan bok gibi. Ayrımlar nerede? Oha, kaç tane benim zırhım var? Şurada kaç tane? 13 tane ayrım var. Biz hala ısıtmıyoruz. Sonra şuraya bir boşaltalım. Şuradan şunu alsa. Dur SC. Arkadaşlar bu sefer sizlere daha yakınım. Çünkü bir dahaki videolarım, daha önceki videolarım da buradaydı, şimdi burada. Yani bilgisayarım tam yanında. Hemen bir tane chest yapayım. Oo, olmuyor böyle. Double chest. Tamam, siz gidin reis. Sen gel abi, sen büyüksün. Şimdi ise şunu da al. Sonra geç buraya, bunları al. Şunu al, şunu al. Şunu şuraya, bunu da. Ya. Yemek var zaten, bayağı bir yemeğimiz var yalnız arkadaşlar. Şimdi bunu gelelim şöyle. Kara yapacağımız şeyin, kara şeyin faydaları. Tamam. Bunu buraya. Bunu şuraya koyalım. Bu neydi? Ne için? Aa, bunu yanlış yere koydum. Aslında onu yanlış yere koydum. Şunu ben böyle alta koyacaktım. Ben bir dakika geliyorum. Ay, anne. Anne.
Sessiz ol. Bilmiyorum, yok anne sessiz ol. Geldim la. Geldim. Annem şu an içeri girdi de yalnız. O yüzden. Şimdi o şeyi, nerede o şey? Sen gel buraya geri. Bu buraya gelecek. Sonra bu böyle. Abla susun biraz. Abla. Ya. Tamam, bunu da buraya koyalım. Sonra gelelim bakalım şimdi şuraya gel. Bunu da açık kalsın. Şimdi şuraya gel, şu siyah şey. Şu siyah şahıs. Ah, şurada tamam geçtim. Şundan yapalım bir tane. Tamam, şöyle. Bir tane yapalım. Bunu bundan yapmamış mıyız? Yapmamışız. Şundan yapalım bir tane. Bu ne? Ha, hiçbir şey yapmamışım lan ben. Bunu yaptım. Ana bu kadar mı lan? Ana ucuzmuş. Sen de buraya gel, tamam. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Ne kadar olduğunu gösteriyor. Çık lan bir. Sen bir çık, sen bir şuraya geç. Bakalım bu böyle olacak mı? Bu buraya gelecek. Çünkü ne kadar olduğunu anlayacağız. Hayır, tabii ki de olmadı. Ama hepsi mi burada? Evet tamam, şu küçük şey burada. Bunu da o zaman buraya koyacağız. Şunu buraya böyle. Bu neymiş? Lan bu ne? Ya anne! Şu ayarlar. Müziği biraz aç. Aç. Tamam. Da bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Lan babanın... Tamam da.
Şimdi buraya bunun içine hatırlıyorsam galiba, dur bir bakalım. Bir kovamız var mı? Kova. Kova yok mu? Bir tane ayrım ısınmış, bir tane ver. Yat şuraya. Kız skin. Abi nasıl kız skin geldi bak. Şanssızım. Bahtsızım. Hay. Ananı. Şu şeyi nasıl yapacağım ben? Lan al bunu. Al lan geri. Lan al. Hayır. Buraya içeri mi koyacağız? Al şunu. Al. Hay babanın düşmanlarına. He bu. Tamam reis. Buraya mı koyacağım? Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Ya benim lav bulmam lazım bir an önce. Lav da hiçbir yerde olmaz mı be? Yalnız lav. Ben videoyu durdur. Oh, 17 dakika olmuş. Ya onun yerine gidip savaşalım şimdi. Bir dahaki bölümde de lavı buluruz. O ya anne susun biraz ya. Biraz gidip dalalım şunlara. Biz seni kırmadık mı lan? Senden çıkıp çıkıp duruyorlar. Zehirli. Bakalım buralarda bırakmış mıyız? Bırakmadım. Bırakmamışım da. Orada bırakmışım ya. Hata yapmışım. Küfür ediyorum içinden yalnız. Hop hop hop.
Ana vurulmuyor lan bunlara. Tamam. Hay senin. Tamam. Abla susun biraz lütfen, bak canım ablam sus biraz. Yukarıda olaylar olaylar. Şimdi gel bak. Siz zaten zehirlemiyorsunuz. İstediğiniz kadar doğun da. Oy. O okun yayını alırım. Çıkmadı ki. <laughs> Beleş. Beleşçiyiz adamım, ne yapalım. Yukarıda bu. Yukarıda ise bir bok yok. Ana tekte alıyorum ya lan. Sabah olduğu için bunlar da doğmuyor işte. Biz iyi gelmişiz böyle. Evet. Oh. Double. Golden Apple çıktı çıka çıka. Tamam biz yine... Senin ne işin var lan burada? Aa. Evet. Tamam. Şimdi sıra ikinci fetih. Pardon, kaçıncı fetih lan bu? Bir tane orayı ilk bölümden fethetmiştik. Tabii benim işte o. Taş kılıçla. Ya gelin şuraya saldıralım, zaten küçük bir şeymiş. Neredesiniz? Gel. Kesin öleceğim biliyor musunuz? Aşağıda zaten olaylar olaylar. Oha.
Çiko. Onlar çıkamıyorlar zaten de. Ben onu niye kırdım şimdi? Amacım neydi? Şurayı kaz. Şurayı da kır. Şurayı kır. Şurayı da kır. Şunu da kır. İşte taktik. Güzel bir taktikle yola çıkarak. Tamam, burayı aldık. Hose. Oha, nereden atıyorlar? Hayalet lan bu, gözükmüyor. O ilerle lan. Ha, yukarıdan düşüyorlar. Kaç canım var lan daha senin? O 41 can kazandı. Tamam, aldım bunu. Setaşka. Nereye düştüm lan ben? Nereye düştüm? Hayır abla, hayır, durduramam. Burada, ah, sağ ol. Tabii ki de buradan böyle yuvarlaklar çıkıyor. Hayırdır size, ben sizin tuzaklarınızı çözemeyeceğim mi sandınız? Ay babanı korktum. Tamam. Oo, iyi XP kazdık böyle. Kusura bakmayın ya, gerizekalı. Ne oldu ya, yanlışlıkla başka bir tuşa bastım, pardon arkadaşlar. Grup yaptılar. Grup kurdular. Yok artık, öleceğim. Savun. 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 O siktir, kılıç kırıldı ve öldü. Kısa. Oo. Yok artık, neler çıkmış lan böyle bebe. Çok mutlu oldum. <laughs> Yarınızlık. Herkes biliyordur herhalde. Bilsinler yani. Evet. İşte hayır.
İşte kız olarak çok seksiyiz adamım. Ben F12'ye basmışım yanlışlıkla. Tamam. Şimdi şuradan biz bütün ironları almıştık. Bir tane de. Bak. Böyle lazım. Şunu giyelim hemen. Tamam. Full iron seti şu an. Da. İşte bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Diyecek bir şeyim yok. O atamam seni ben. 26 tane okum var. Oo. Evet. Boku bokunu harcadık ama seget. Seget. Yalnız fena bir cümle kurdu anasını. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yani bir konuşma yapayım. Klasik konuşmalarımdan yapayım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve de abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam mı la? Kendinize iyi bakın. Yani videolarımı da beğenin arada bir yani. Çok az like'lar var. 20 abonem var. Şimdi bir tane like atıyor. O da kendim atıyorum. <laughs> İşte beğenin arkadaşlar. Abone de olun. Görüşmek üzere.